Aparatif mezeleri lezzetliydi. Garsonlar ilgili ve alakalı, nazikler. Mantı güzeldi ancak standart ötesi bir lezzet değil. Porsiyonlar doyurucu. Okan Bey'e çok kısa bir cevap vermek istiyorum. Aslında sadece bu Okan Bey'in nezdinde olacak ama Kayseri'de mantı yapabilmek aslında çok büyük cesaretlerden bir tanesi. Çünkü her evde bir mantı yapılıyor. Herkesin annesi çok keyifli, çok güzel, çok lezzetli mantılar yapıyor. Sucuk içi için aynı şeyi söyleyebilirim. Yağlama için aynı şeyi söyleyebilirim. Bunların hepsini restoranda servis edebilmek gerçekten çok risk. Evinde yemek yiyenler, anneannesinden yemek yiyenler, annesinden yemek yiyenlere bizim burada yaprak sarması, mantı veya buna benzer yöresel yemekleri lezzetli bir şekilde sunabilme ihtimalimiz sadece onlara yaklaştığımızda bizim için doğru demektir anlamına geliyor. Okan Bey'e teşekkür ediyorum. Eğer bu noktaya yaklaştıysak ne mutlu bize diyorum. Teşekkür ediyorum Okan Bey.